Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya karşınızdayım. Evet arkadaşlar, uzun zamandır yoktum. Arkadaşlar şimdi zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Google Asistan'a soracağız. Tek mi, çift mi? Acaba hangisi? Evet arkadaşlar. Bunu da şuraya koyalım. Sonra da arkadaşlar hemen gidip buradan günün kazananı Fair Play adlı haritada oynayacağız. Acaba Google Asistan bize ne diyecek? Merak ediyorum. Hemen açalım Google.
15.
15, tamam, güzel. Hemen 15. şeye yapalım. Burasını enderliğe göre yapalım ki karışmasın. Yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15 seviyeye göre. 3, 6, 9, 12, 15. Daryl geldi. Arkadaşlar zaten görüyorsunuz elmasımı. Zaten şuradan da görüyorsunuz. Alacağım Brawl Pass'i bu sezon. Yeni robot kostümünü alacağım Daryl'ın. Hemen Daryl ile maç yapalım. Buradan da 1, 2, 3, tek olduğu için birinciyi seçmek istiyorum. Çünkü teke şu anda yapıyoruz. Biraz sonra da çift yapacağız zaten. Şöyle başlayalım. Hemen kırdım. Arkadaşlar bunu da ben çok seviyorum. Hayır ya, of. Daha hemenden kaybetmeyek ya. Mortis hemen oldu. Oha Mortis. Mortis kanka ne yapıyorsun? Ha, selamun aleyküm. Yürü git. Oha, bu Mortis'i şeye koyun. E-spora koyun. Bu ne kardeşim ya? Hayır ya. Kaybettik, olamaz. Ama bir dahakine kazanırız. Sorun yok. Zaten kupa kaybetmiyoruz. Üzüldüm. <laughs> Kupa kazanmak, kupa kaybetmek istiyorum. Hemen Google Asistan tekrar açarım. Bu sefer de çift bir sayı söyleyeceğim. 32.
İşte rastgele bir sayı 32.
Yine çift. Tutturduk. <laughs> Çifti tutturduk. 32 kere ben şunu mu yapacağım? Of, ben asarım.
O zaman arkadaşlar ben bunu şey yapamam. O zaman biz 10'lu olarak gidelim. 10, 20, 30, 40. Dur. 10, 20, 30, 32. Enderliğe göre en az 31. karakterimiz. Şuradan dur. Uf, kafam karıştı. Evet, 8 bit çıktı. Çift olduğu için 2 2 seçeceğiz. Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Artık videolar gelecek. Kar uçan karıncası. Mortis ne yapıyorsun ha? Serseri Mortis'in varmış ya kanki. Şuraya attım. Ya adamın koruma kalkanı var ya. Benim de sinirli kovanına ağır bir nerf geldi. Bence yerinde bir nerf olmuş. Çok gıcıktı abi ya. Adam yapıyoruz olmuyor. Allah. Ya topu tarafa gitti, olamaz. Adamların iki tanesi orada lan. Fırlat. Fırlatamadım. Oğlum koruma kalkanı vardı. Ne yaptın sen? Ya koruma kalkanı vardı ya. Ya koruma kalkanı vardı. Hiçbir şey yapamıyorum ki abi. Ekstra kredi soygunda işe yarayan bir. Oho. Ve bunu kaybettik. Evet arkadaşlar, kaybettik. Tekrar açalım.
İşte rastgele bir sayı 4.
Ya tek demeyi unuttuk, dur. Durun.
77.
Ulan ben 350 mi dedim?
Ya ben 350 mi diyorum ya? 24, 24'ü yapalım bakalım.
İşte rastgele bir sayı, 24.
Çık. 24. Şuradan da yine 10 yapalım. 1, 2. Tamam. Yine enderliğine göre azalım. 24. Şurası. 3, 6. Poco. Poco'yu hemen seçtik, oynayalım. Ben bunu daha da zorlaştıracağım arkadaşlar diğer bölümlerde. Gel buraya. La bir gel gel ha. Heh, yaptık bir şey yaptım mı? Atacaksın kardeş. O da atmıyor ya. Ya atsaydım bitmişti ya. Aslında atamazdım da yani. Rosa var. Karşıda tank var yani. Ya bravo ya. Vallahi bravo ya. Ben bu adamlarla niye ben eşleşiyorum? Random arkadaşlar eziyet. Başka bir şey değil. Onların rozları şey mi? Tamam. Tamam kesin. Ya. Oraya niye atıyorsun? Ver. Rosa öldü ki. Rosa öldü ki. İnşallah ışınlanmam vardır. Yoksa bir... No. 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 Hop kesemedi. Atamadı, atamadı, atamadı. Güzel. Bastım şimdi. İyileşin. Ya. Uf. Yeter lan. Furkan atıyor. Furkan attı ve gol. Tamam. Çabuk çabuk. Aha. İşte bu kadar. Bitti o. GG gol attı. GG'ymiş arkadaşlar. Neyse. Son kez de yapalım ve bitirelim videoyu. 30 tamam. Sorun yok.
30.
Çıkalım. Arkadan ses geliyor, kusura bakmayın. 30. Şurayı 3 defa çevirek. 1, 2, 3. En az kupa.
Leon. Şuradan da çift değil mi? Biraz önce Poco'nun sesini Poco'nun yıldız gücü yoktu bizde. Onda zaten tek. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Zaten arkadaşlar ben de oyunda <clears throat> yani karakterlerimiz sadece Emz, Sprout bir de Frank
We can do this!
aksesuarı yok. Diğer tüm karakterlerin aksesuarı var. Bir videoda da hatta onu da yapabiliriz. Koydum. Şurada bak, şurayı iyi yapmış adam. Kim yapmışsa Fair Play. Yanına yaklaştım. Ne yapacağız? Var gizli iyileşme var. Var iyileşiriz. Aslında hızlanma da iyi de.
We can do this!
Çıkayım mı? Çıkayım ya. Bu deliği birazcık daha büyük yapsaydı ne olur? Gel buraya. Geleyim mi lan artık? Selamun aleyküm. Ver o topu, şunu da atarım.
You made a big mistake.
Vay. Hayır. Çizgide dursaydı çok komik olurdu ya. Abi böyle sinirlenirsen böyle olur. Uçtum lan adam. Bak dikkatli ol. Bak dikkatli, dikkatli ve teknikli. Ya ben bir maç kazandık mı? Biz bu videoda bir maç kazandık mı ya? Bilmiyorum, bir maç kazandık mı acaba? Çok merak ediyorum. <clears throat> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar koronavirüsü da zaten aldığım videosu gelecek. Bir aya gelir. Çünkü elmasım en son kademede alacağım Brawl Pass'i. O yüzden zaten elmas orada durmuş ya. Ben kahraman büyüğü çünkü arkadaşlar çok seviyorum. Almak istiyorum. Şunu. Eğer ben 110 elması, buradaki bu 10 elması alsam direkt kendime dayanamam, onu alırım. O yüzden arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hadi bay bay.